Değerli basın mensupları, saygıdeğer eğitim camiası ve şu anda ekran başında bizleri izlemekte olan pek muhterem kamuoyu. Burada bu düğün salonunun girişindeki lobi tabir edilen mekanda sizleri tıktırtmış olmamın sebebi yine çok önemli bir konuya değineceğim hususudur. Değerli basın mensupları. Biliyorsunuz Ercüment Danışman boş konuşan bir karakter değildir. Ercüment Danışman her zaman belgesiyle bülgesiyle gelen, her zaman en güzel ozalitçide, en güzel fotokopicide belgelerini bastırtan, onları muntazam zımbalayan belgeli bir muhalefet insandır. Tek başına kahramandır Ercüment Danışman. Değerli basın mensupları, şimdi biliyorsunuz son zamanlarda çokça tartışılan bir konu var. Eğitim öğretim yılı başladı. Ders zili çaldı. Bakın klişe bir cümle. Ders zili çaldı. Fakat tartışmalarla başladı. Bu tartışma nedir değerli basın mensupları? 4+4+4 eğitim sistemi tartışmaları beraberinde getirdi. Şimdi 4+4+4 yani 12 eğitim sisteminde ne deniyor? Diyorlar ki çocuklarımız eğer 60 aylıksa ve 5-6 kere top sektirebiliyorsa ilkokula gitsin diyor. Topunu orada sektirsin diyor. Değerli basın mensupları, işte bu noktada Ercüment Danışman lafı şu ki bu sistem bize gelmez. Bakın açık konuşayım, bu sistem bize gelmez. Ben bunu burada belgelerimle açıklayacağım. Gerekirse elimde top da var, bunu açıklayacağım. Değerli basın mensupları, 5-6 kez top sektirme deniyor. 5-6 bunlar ciddi rakamlar bakın. 5-6 kez top sektirme bunlar ciddi rakamlar değerli basın mensupları. Bugün bakın Galatasaraylı Sabri Sarıoğlu bile 3, hadi bilemedin 4 kere top sektirirken çocuklarımızdan el kadar Sabi'den Sübyan'dan biz 5-6 kere top sektirmesini bekleyemeyiz değerli basın mensupları. Bakın ben bunu belgelerle açıkladım burada. Bunlar at yemi değil, bunlar hayvan yemi değil, bunlar belge. Ben bunları belgelerle A4'lerle açıklayacağım burada. Bakın bunlar belge. Çok sahih belgeler var. Bakın sahih sonunda H var. Sahih şeklinde. Bunlar çok sahih belgeler değerli basın mensupları. Çocuklarımız 5-6 top sektiremez. Bakın ben bunun demonstrasyonunu da gerekirse yaparım. Ben topu da getirdim. Bakın. İsteyen varsa gelsin karşıma çıksın. Ercüment Danışman'ın karşısına çıksın belgelerle. Ben bunu top getirdim. Ha şimdi değerli basın mensupları bana diyeceksiniz ki Ercüment Danışman sen bir fikir adamısın. Ercüment Danışman sen bir belgeli muhalefetsin. Ercüment Danışman sen bir beyin insanısın. Buna farklı bir bakış açısı getiremedin mi? Sen vizyoner bir insansın. Buna bir şey demedin mi diyeceksiniz dedim değerli basın mensupları bakın. Ben burada belgelerle geldim. Ben diyorum ki gelin biz Milli Eğitim Bakanlığı'na konuşak. Bu 4 artı 4 artı 4 toplamı 12 eden ben yine sağlamasını yapacağım. 4 artı 4 artı 4 evet doğru 12. Hafızam beni yanıltmadı. 12 eden bu sistemi gelin biz rafa kaldıralım. Onun yerine bakın 4 artı 4 artı 4 artı 2. Bakın Futbolun beşiği Brezilya. Maradona'lar diyarı Arjantin'de de uygulanması düşünülen 4+4+4+2 sistemine geçelim. Değerli basın mensupları, bu sistem neye getirir? Bu sistem şunu getiriyor. 4+4+4 eğitimden önce biz çocuklarımızı 2 yıllık PAF eğitimini alıyoruz. Bakın. 2 yıl çocuklarımız PAF takımda top koşturuyorlar. 2 yıl altyapı eğitimi görüyorlar ki fizikleri, kondisyonları bir yerine gelsin. Çocuklar bir top sektirmeyi öğrensin önce. Madem kriter buysa, değil mi değerli basın mensupları? Kriter buysa çocuklarımız 2 yıl bir eğitimini görsün. Bir fizik şeyi görsün, kondisyonu bir atsın, o terini bir atsın, idmanını bir yesin çocuklarımız, değil mi? Ha bunlar gibi benim aklıma bir sürü şey geliyor. Bakın otururken benim aklıma böyle bir sürü şey geliyor. Ben bunları belgelere yazıyorum. Zaman içinde ben bunları gelip açıklayacağım.